Merhaba. Adam taktı sürüyor. Adam tamamen performans adamı.
Oğlum bana karışma.
Fiyat performans ürünü. 30 dakika sürüyor bizde hocam. 30 dakika.
Doku Medikal'e hoş geldiniz. Bugün değerli dermatologlarımız Emre Kaynak ve Mustafa Hamidi hocamızla beraberiz. Hocam direkt topa giriyorum ve sözü size bırakıyorum. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Emre Kaynak. Dermatoloji uzmanıyım. Uzun yıllardır Doku Medikal'de ameliyatsız estetik işlemleri yapıyoruz. Bakalım biraz sizlere bahsedeceğiz.
Merhabalar, benim ismim Mustafa Hamidi, dermatoloji uzmanıyım. Yaklaşık 7 yıldır ameliyatsız estetik işlemlerle ilgileniyorum. Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. Tıp eğitimimi ve uzmanlık eğitimimi orada bitirdim. Ve yaklaşık bir yıldır Doku Medikal'da çalışmaktayım.
Hocam, şimdi yaş alma konusunu konuşmak istiyorum. Yani bu kadın erkek ayırmaksızın hani yaş aldığımız ilk ne el veriyor? Yani el ve boyun olarak kastetmiyorum. Yani yüz noktasında biz nereden yaş alıyoruz? İlk olarak bu nazolabiyal dediğimiz çizgiler mi bizim yaşımızı ele veriyor? Yoksa ince kırışıklıklar mı? Yoksa bunun cilt tipiyle alakası var mı? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Bazı insanların cildi sarkmaya, yaşlanmaya çok daha meyilli olurken kimisinin cildi çok daha sık olabiliyor. Bağ dokusu gevşek olabiliyor. Biz yaş alırken hem kemik dokumuzda kemik erimesi başlıyor, kaslarımızda gevşeme başlıyor, yağ dokumuz küçülüyor ve sarkmaya başlıyor ve en üstte de cildimiz gevşiyor. Aslında bunların hepsi beraber yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. İnce kırışıklıklar genellikle güneş hasarının çok yoğun olduğu kişilerde daha önce çıkıyor.
Şimdi biraz önce Emre'nin bahsettiği gibi burada demek istediği aslında genetik, hastanın genetiği önemli, DNA'sı, kemik yapısı, bazılarının kemik yapısı işte bu malar bölgesi daha böyle belirgin olur. Ondan sonra onlarda sarkma çok geç yaşlarda olabiliyor. Ama genelde işte cilt de yaşlanma başlar. Çünkü ilk güneş hasarı gören cilttir zaten. Ciltteki bu kırışıklar, ondan sonra sarkmanın oluşması, ton farkı, bunlar hepsi yaşlanmanın belirtisidir. Yani cilt yaşlanıyor. Ve biz bunu değişik lazer yöntemlerle, işte vitamin aşılarla bunu sonradan tedavi edebiliyoruz ve yaşlanmayı geciktirebiliyoruz.
Şöyle, bunu bazı lazer yani enerji bazlı cihazlarla tedavi ettiğinize değindiniz. Akla ilk gelen endolift oluyor. Çünkü ameliyatsız yüz germe işlemi olarak geçiyor. Aynı zamanda kolajen stimülasyonunu sağladığı için. Yani endoliftten biz bu noktada ne beklemeliyiz?
Endolift, ben söyleyeyim. Endolift 1470 nanometre dalga boyunda bir lazer işlemi. Aslında mikrofiber Bir aletle yapılan bir işlemdir.
Yani saç teli kalınlığında bir şey gibi.
Ondan daha ince tabii ki cilt altında ince kanallar oluşturarak orada ince hasar oluşturuyoruz. Genelde su ve yağ hedef alıyoruz orada. Bu şekilde ince hasarlar oluşturarak cildin hem sıkılaşmasını aynı zamanda yağ yıkımını sağlıyor.
Şimdi eğer yağ yıkımını öncelersek bunu yapıyoruz. Yoksa kullandığımız doz ve enerji bağımlı bir sonuç alıyoruz. Eğer sadece cilt sıkılaşması istiyorsak enerjisini ona göre ayarlıyoruz. Eğer bölgesel yağ azaltmak işi yapmak istiyorsak dozu ona göre ayarlıyoruz. Burada şöyle bir soru geliyor genelde insanlardan. Ben zaten zayıfım, zaten yağım yok. Bir endolift yaparsam iyice yağım gider mi diyor insanlar. Ama zaten zayıf yüzlü, yağ dokusu az olan kişiler de kullandığımız doz yağı azaltmaktan ziyade cilt sıkılaştırmaya yönelik bir doz kullanıyoruz. Yani burada zayıf yüzlü bir insanın endolift işlemi sonrasındaki yüzündeki yağ azalmayacak.
Tamam. Mustafa Hocam size soracağım şimdi. Endolift tek seanslık bir işlem midir? Eğer tek seanslık değilse ne kadar sürede bir yaptırabiliriz?
Hafif ve orta dereceli yüz sarkmalarda ideal bir işlemdir. Genelde scar istemeyen, ne bileyim ameliyat istemeyen hastalarda tercih ettiğimiz bir işlemdir. Bu ne demek? Yani yüzünde çok sarkması bir yağ olmayacak. Yani burada çok etkili bir sonuç alabiliriz. Genelde bir seans yetiyor. Bir seans sonrası zaten endoliftin ilk anlık etkisi var. Hasta yani endolift yapıldıktan sonra anında böyle bir germe hissedecek, lift etkisini görecek zaten.
O lifting etkisini görüyor.
Emre de aynı şey belki fark etmiştir.
Yok daha fark etmedim, hadi bakalım.
Sonra aynen <laughs> bakacağız.
Bir bakacağız. <laughs>
Sonra bunu zamanla bir ay sonra, 2 ay sonra yavaş yavaş etkisi daha da artarak devam ediyor. Bunun son etkisini 6 ay sonra görüyor hasta. Yani sonra 6 ay sonra maksimum, evet, maksimum etkiyi görüyor ama bir ay sonra etkisi yavaş yavaş başlıyor.
6 aya kadar yüz oturuyor yani.
Etkisi 6 ayda gözüküyor ya, o istediğimiz ideal etki. Bir pik yapıyor orada. Ondan sonrasında bir yıla kadar bu kolajen stimülasyonu ve remodeling dediğimiz işlem bir yıla kadar devam ediyor. İnsanlar kalıcılığını soruyor. Kalıcılığı ne kadar diye.
Kalıcılığı ne kadar?
Evet.
Zaten yaptığımız işlemin sonucu bile bir yıla kadar devam ediyor. Söz vermiyorum
Yani
Bir yıla kadar
bu arada.
kalıcılığı ne kadar?
bir yıl tabii.
Kalıcılığı diye bir şey yok. Bu dolgu veya botoks gibi değil.
Yani şöyle 6 ay sonra maksimum etkiyi görüyor.
Dur ya ben konuşuyorum.
Evet, istediğim şey bu işte,
6 ay sonrası
Mayvan sözü kesti
birbirinize
<laughs>
mi?
düşüreceğim.
Ya.
6 ay sonra bu şekilde devam eder. Ama hasta eğer ki herhangi bir kronik hastalığı varsa, ne bileyim hayatı böyle bir sürekli toksik bir hayatı varsa etkisi hızlı bir şekilde bitebiliyor. Yani kolajen miktarı azalır.
Mayvant hastanın hayatlarıyla ilgili çok ilgili. Yani <laughs> kronik hastalıkları var mı? Stresli mi? Toksik mi yaşıyorlar?
<laughs>
İstanbul'da
Aynen.
Toksik bir ilişkisi var mı?
yaşıyorsun. İstanbul'da yaşayan ve toksik
Vallahi benim hayatım güzel.
<laughs>
<laughs> Ben de İstanbul'dayım. Yani şöyle 6 ayda bir yaptırabilirsiniz.
İkinci işleme ne kadar?
Hiçbir zararı yok zaten.
Tamam.
Yani minimum 6 ayda bir yaptırabilirsiniz.
O zaman şöyle bir özet geçecek olursak her cilt tipine yapılabiliyor. Sadece tabii ki bunun bir evreleri var. İşte sarkma derecesinin sanırım.
Herkese yapılmaz, şöyle bir şey var. İşte kalp rahatsızlığı varsa, ne bileyim kalbinde bir pacemaker'ı varsa.
Mayvanda şu an ailesel durumdan dolayı hastalıklarla çok fazla şey var. Haklı. Adam direkt hani kalp pili varsa, eğer hasta kalp krizi geçiriyorsa onlar da olmuyor.
Ama bunu söylemem <laughs> lazım şimdi. Şimdi bunu söylemem lazım.
Ya Mayvan zaten bizim genel olarak şöyle bir şey var.
Şöyle bir dakika.
Bu işlemleri yaparken yani her işlemin tabii yapmamamız gereken durumlar var.
Hı hı. Bizim de var.
Hı hı.
Var, sen daha iyi bilirsin belki ama hani.
Öyle. <laughs>
Ben hani bir halktan bir insan olarak hani sizin gibi teknik kısımları bilmediğim için şöyle sormak istiyorum. Yani ince yüzlü olsam da yaptırabiliyorum enerjinin dozuna göre. Onun dışında hafif tombul bir yüzde de uygulanabiliyor. Lifting etkisi 3 ile 6 ay arasında devam ediyor.
Şimdi şu
Tabii 1,5-2 yıla kadar. İkinci seansı istersem de 6 ay sonra yaptırabiliyorum.
tamam, iyi tamam, sözünü şöyle keseyim.
Hı.
Herkese yapılabilir. Eğer bir kontraindikasyon yoksa, yani yapılmaması gereken bir durum yoksa yapılabilir.
Evet. Ya bu da kronik rahatsızlıklardan kaynaklı olan bir şey.
Evet, birçok farklı şey olabiliyor. Ama buradaki beklenti farklı olması lazım. Yani senin gibi yüzü hani daha net, cildi ince olan bir insandaki lifting etkisi çok belirgin oluyor. Ama daha kalın, daha ağır yüzlerde bu lifting etkisi bu kadar belirgin olmuyor.
Tabii.
Eğer cildi kalın, daha ağır yüzü varsa bu şunu, endolifti hani eğer ileride ip yapacaksam, tamam mı? Veya daha farklı dolgu koyacaksam, HIFU yapacaksam etkisini arttırmak için kullanıyorum. Yani evet herkese yapılabilir ama herkes de aynı nedenden dolayı işlemi yapmıyoruz.
Tabii ki. Yani bir cilt analizi burada çok önemli tabii ki.
Tabii ki yani konsültasyon tabii ki çok kıymetli ama herkes de aynı beklentiyle endolifti yapmıyoruz.
Herkesin cilt kalitesi vesaire aynı değil. Peki hocam hangi bölgelere yapıyoruz endolift? Yani hangi bölgelere yapabiliriz?
Yani yüz bölgesinde alt göz kapağı, üst göz kapağı, alın orta kısmı hariç, belki kaş kenarları, malar bölge, alt yüz yapılır.
Hı hı.
Sadece bazen bazı bölgeler var dokunamadığımız, o bölgeleri yapmıyoruz. Onun dışında gıdı, boyun, karın, kalça, uyluk iç yüzü, diz kapağının üstü, hatta selülit için direkt kalça, kalça altı bölgelere yapılabiliyor endolift. Bu arada biz hep tabii cilt sıkılaştırmasından bahsettik ama endolift selülit için de çok etkili bir tedavi. Özellikle grade 2, grade 3 olmuş, yani o portakal kabuğu görünümü artmış olduğu insanlarda oluşan o fibrotik bantları parçalamak ve tekrar cildin kalitesini arttırmak için.
Hı hı. Bir de 3-6 ay sürüyor ya, bu da iyi bir şey.
Tabii ki bu aslında selülite bir ara gireriz ama çok farklı ve zor bir konu. Endolift burada çok etkili. Diğer aletlerle, cihazlarla kombine yaptığımız zaman, HIFU ile kombine yaptığımız zaman sonuçları güzel oluyor.
Hocam şimdi gözaltından bahsettik de gözaltı hassas bir bölge. Tabii insanları da korkutan bir bölge daha doğrusu, hani görme kaybı vesaire.
Evet. Hı hı.
Yani endolift güvenli bir işlem mi? Gözaltında uygulanabiliyor mu? Uygulanırsa ne kadar bir beklentimiz olmalı? Yani bunlar hani gelebilecek sorular diye soruyorum.
Şimdi endolift genelde göz etrafına ve göz bölgesine uygulanabilen bir işlemdir. Genelde gözaltı torbalarda ve üst göz kapağı hafif sarkmalarda etkilidir tabii ki. Biz bunu çok dikkatle yapıyoruz. Genelde sonuçları yüz güldürücü bir sonucu vardır. Genelde işte gözaltı torbalarda dediğim gibi ve üst göz kapak sarkmalarda yapılabilen bir işlemdir. Etkisi de uzun süre devam eder hastalarda.
Peki görme kaybında vesaire herhangi bir öyle bir sıkıntımız?
İşlem sırasında.
Ben araya gireyim mi? O bölgede yani aslında öyle bir risk var ama o yüzden tecrübe önemli burada. Çünkü o fiberi siz elle yapıyorsunuz ve o cildin altında sınırlı kalıyorsunuz. Eğer tecrübesiz biri yaparsa olur, cildin içinden geçer, gözünüze gelirse böyle bir risk var. Ama o yüzden üzerine basa basa söylüyoruz ki Endolift uzman kişiler tarafından bu işin eğitimini almış ve bu işte tecrübe sahibi insanlar tarafından yapılması gerekli bir işlem.
O zaman endolift işlemini yaptırdım. Soruları soruyorum. İşe ne zaman dönebilirim? Kızarıklık, ödem, sonrasında kullanmam gereken herhangi bir ilaç var mıdır?
Normal hayatınıza devam edebilirsiniz işlem sonrası. Hafif bir kızarıklık olur. O zaten 1-2-3 gün sonra ya da bazen sizin vücudunuzun durumuna göre 3 gün, maksimum 3 gün sonra iner. Oradaki şişlik. Yüzde hafif bir uyuşma olabiliyor genelde. O da geçici bir şeydir zaten. Bir hafta içinde geçer. Biz hastaya bol masaj öneriyoruz. Ve o kızarıklık zaten dediğim gibi bilmiyorum Emre'de nasıl tecrübe olmuş hastalarında. Benim genelde bir gün sürüyor.
Aynı soruyu Emre Bey'e de soracağım.
Aynen.
Aynı sorular sizin için de geçerli hocam.
Yapılan işlemin dozuna bağlı. Eğer sadece cilt sıkılaştırma işlemi yaptıysanız bu kızarıklık, şişlik çok daha kısa sürüyor. Ama eğer bölgesel yağ azaltma işlemi yaptıysanız oradaki hasara bağlı ödeminiz daha uzun sürüyor. Ama tamamıyla geçici, kalıcı bir yan etkisi yok. Eğer daha tecrübeli bir insan yapıyorsa kalıcı bir sinir hasarı yapma ihtimali yok. O yüzden güvenli bir işlem. Tabii ki kızarıklık, şişlik, hafif hassasiyet kişiden kişiye göre değişiyor. Belli sürelerde oluyor ama bunlar tamamen geçiyor. İşlem sonrasında hastalara biraz soğuk uygulama yapıyoruz. Onun dışında eğer kullandığı vitamin takviyesi varsa veya kolajen takviyesi varsa bu işlemden sonraki 3 ay süresinde kullanmasını tavsiye ediyoruz. Ama onun dışında ekstra böyle bir dikkat etmesi gereken bir durum yok. En çok hastaların takıldığı, bizim işlem sonrası en çok sürekli telefonda mesajlaştığımız, görüştüğümüz şeyler işlem sonundaki kızarıklık.
Evet.
Hastaya 100 defa bunları öğrenip gelsinler ki bu kızarıklık, şişlik, uyuşukluk hissi, hatta ağızdaki hareket kaybı falan oluyor abi.
Kesinlikle.
Eğer buraya yoğun yaparsan ağız, yani
Kesinlikle.
Ben de hastalarla konuşan bir insan olarak
Benim yaşadığım tek problem o. <clears throat> Mesela Gianluca yazıyor 100 defa, boynumda hissizlik var, bu geçecek mi, geçecek mi, hissizlik falan da oluyor ve orada sinir
evet.
Hı hı.
hasarı olduğu için bu 3 hafta önce geçme ihtimali sıfır.
Benim aldığım geri dönüşler işlemden sonra
Kalıcı değil ama bunlar.
Tabii tabii.
ertesi güne çok hafif bir ödem, kızarıklık ama 7. 10. günden sonra artık normalleşme, ağız kenarında ya da boyun hizasında bir uyuşukluk, o numbing yani şeyini hala hissetme bir süre.
Tabii ki. Oradaki çünkü biz yani işlem yapıyoruz ama orada vücutta bir inflamasyon oluşuyor. Yani bir yangı oluşuyor. Ve bu ilk 48 saat içerisinde hücrelerimiz oraya göç ediyor. Hücreler oraya göç edince buradaki o ödem biraz daha artabiliyor. O işte bahsettiğim uyuşukluk falan o dönemde oluşuyor. Ama bunlar hepsi geçici etkiler.
Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sanırım endolift işlemini yaptırmak isteyen hastanın sormak istediği tüm soruları cevaplamış olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada bizler her hafta değerli dermatologlarımızla sizin de öneri ve sorularınızın yönlendireceği şekilde her hafta bir konu üzerine konuşup tartışacağız. Videonun altına tüm soru ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Hepsini her hafta gündeme alıp konuşabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip sayfamıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.